Hollanda'da geçici hükümet, başarı oranını artırmak ve yeni sürücülerin daha güvenli araç kullanmalarını sağlamak amacıyla sürücü kurslarına yeni ve daha sıkı kurallar getirilmesine karar verdi. Şu an herkes isterse sürüş eğitimi almadan sınava girebiliyor. Ancak yapılan değişiklikle birlikte sınava girmek için herkesin sürüş eğitimi alması zorunlu hale gelecek. Eğitim, dört aşamaya bölünecek ve daha zorlu trafik durumlarıyla pratik yapılacak. Eğitmenler belirli aralıklarda sınava tabi tutulacak. Yeni kurallarla birlikte sürüş eğitimi zorunlu hale geliyor. Eğitimin aşamaları şu şekilde olacak. Öğrencilerin gece araç kullanma, yüz otuz kilometre hız yapma ve sosyal sürüş davranışlarını öğrenme zorunluluğu olacak. Eğitim dört aşamaya bölünecek ve her aşamada daha zorlu trafik durumlarıyla pratik yapılacak. Öğrenciler, ebeveynler veya eğitmenlerle ara değerlendirmeler yapılacak. Eğitmenler her beş yılda bir teori ve pratik sınavlarına girecekler. Üç kez başarısız olan eğitmenlerin yetkisi iptal edilecek. Hükümet şu an ilk sınavda yakalanan başarı oranın yüzde elli iki olduğunu ve bu oranın artırılmasının hedeflendiğini belirtiyor. Yeni düzenlemelerle birlikte eğitim maliyetleri artabilir. Ancak daha fazla kişinin ilk seferde sınavı geçmesi bekleniyor. Sınav tekrarı gerekmeyeceği için de uzun vadede maliyetlerin azalacağı tahmin ediliyor. Rijonderlers, sürüş eğitimi, danışma komisyonu kurulacak. Komisyon sürücü kursları, Sınav Enstitüsü I B K, C B R, bakanlık ve eğitim uzmanlarından temsilcilerden oluşacak. Komisyon sürüş eğitiminin kalitesini sürekli denetleyecek ve iyileştirmek için çalışacak.